Borsa tarafında hani hisse senedi işimizin büyük bir bölümü tamam. E, fakat bu tip süreçlerde şimdi siyasi gerginlik dedik, ekonomik durumlar dedik, makroekonomik veriler dedik, işte jeopolitik riskler vesaire vesaire. Borsa İstanbul yatırımcısı maalesef çok uzun zamandır bir bekleme e, döneminde. Dolayısıyla bu taraftaki riskler e, her zaman oluyor, olmaya devam edecek. Bu anlamda da alternatif yatırım araçlarına yönelmek her zaman için e, aslında portföyünüzdeki riski dağıtmak adına çok çok önemli. En azından ben kendi adıma çok buna <laughs> önem veriyorum. E, biz de İnfo Yatırım olarak bu anlamda oldukça inovatif bir e, yön sergiliyoruz. Bir kere her şeyden önce çıkardığınız ürünler için emeklerinize sağlık. Bunu bir kere daha buradan dile getirmek istiyorum. Ee, onun dışında hemen şöyle detaylı bir şekilde izleyenlerimize bir tanıtalım istiyorum sizi hazır yakalamışken. Çok keyifli bir yayın olacak. Yine sertifika nedir? Önce buradan başlayalım isterseniz. Yatırımcılara ne gibi haklar sağlar, avantajları nelerdir? Şöyle bir giriş yapalım. Ee, bir sürü soru hazırladım size çünkü.
Evet. Tamam, süper. E, memnuniyetle sorularını bekliyorum.
Hemen.
E, tabii bu soruya cevap vermeden önce e, günün sonunda alternatif yatırım araçları, biz neticede borsada e, işlem yapmak üzere sermaye piyasası e, kurulunun işte sertifikalarını alan, e, onların düzenlemeleri çerçevesinde e, sermaye piyasaları çalışanlarıyız. Ama sermaye piyasaları deyince aklımıza sadece hisse senedi gelmiyor olmalı.
Hı.
Bizim bu konuda birazcık miyop baktığımız, dar baktığımızı e, Türkiye'deki yatırımcılar olarak söylemek mümkün.
Evet.
Çünkü e, yani sermaye piyasalarında e, onlarca, hatta belki e, çok onlarca diyeyim, e, farklı enstrümanlar var. İşte e, borçlanma araçları var, yapılandırılmış borçlanma araçları var, tahviller gibi. E, ondan sonracığıma işte hisse senetleri var, pay senetleri diyoruz artık onlara gerçi.
Hı.
Sonrasında e, işte sertifikaları var, kira sertifikaları var, e, türev araçlar var, vadeli işlem ve opsiyon piyasasında işlem gören vadeli işlemler var, opsiyonlar var. Yani burada çok geniş bir e, ürün e, kümesinden bahsediyoruz. Biz de kurum olarak yani hisse senetlerine aracılık hizmeti vermeye ek olarak da bu e, Borsa İstanbul'da işlem gören, Türkiye sermaye piyasalarında işlem gören ürün çeşitliliğini arttırma konusunda, yatırımcılara daha geniş bir yelpaze sağlama konusunda çok ciddi efor harcıyoruz. Bu efor paralelinde yani biz iki bin yirmi dört yılında varant ihraççısı olduk. E, Türkiye'de ilk defa bağımsız bir aracı kurum e, varant ihracı gerçekleştirdi. Ve sonrasında, hemen sonrasında da bu konuda e, varantlarda önemli ölçüde yol aldık. E, şu an otuz beş tane farklı dayanak varlık, belki daha fazla otuz altı otuz yedi de olabilir e, ama oralarda rakam. Farklı dayanak varlıkta iki bine yakın varantımız Borsa İstanbul'da işlem görüyor. Biz dedik ki tamam, güzel, varantlar zaten iki bin on senesinden beri Türkiye piyasasında işlem görüyor.
Bir sonraki adım nedir? Endeks sertifikaları ihracına başladık. Burada da e, işte altın gibi, gümüş gibi, e, petrol gibi oldukça yatırımcıların şu an belki de dünyada global olarak yatırımcıların çok e, en yakın izlediği e, varlık sınıfında Borsa İstanbul'da insanların doğrudan erişebildiği ve doğrudan altına, gümüşe, petrole yatırım yapabildiği enstrümanlar geliştirdik. Girizgahı böyle yaptım. Şimdi soruna cevaben sertifika nedir, yatırımcısına ne sağları elimden geldiğince kısa bir şekilde ifade etmek isterim.
Lütfen buyurun.
Sertifika biraz önce bahsettiğim gibi sermaye piyasalarında Borsa İstanbul'da işlem gören e, sermaye piyasasının kurulunun düzenlediği bir yatırım aracından başka bir şey değil. İşte şu anki e, bizim e, yelpazede, ürün yelpazesinde altın, gümüş ya da petrol gibi varlıklara doğrudan değil ama kolay yoldan yatırım yapma imkanı sağlıyor. Fiziksel olarak altın yerine onun e, Borsa İstanbul'da işlem gören e, İnfo Yatırım ihraç etmiş olduğu e, sertifikaları yatırımcılar e, çok yani hem petrol hem altın anlamında, gümüş anlamında da e, oldukça e, e, küsuratlandırılmış bir şekilde yatırımcılara e, yatırım yapabildikleri sermaye piyasası araçları.